Şimdi yapılan bir yanlışlığı bir daha size göstereceğim. Bazı arkadaşlar sürekli diyor ki işte kupayı e, iki tane takoz koyup böyle kaldırıyoruz. İşte istediğin kadar yükseltiyoruz. Bakın sonuçlarından birini göstereceğim. Gelin Özkan. Salla. Getir şimdi gel. Gel buraya.
Şu kısmını göstersen burası daha iyi.
Göstereceğim. Bakın. Daha önce buradan kaynatılmış zaten. Çünkü bunların ara burçlarını yapamadıkları için. Burada esneme payı hesaplanması lazım bu aracın. Buraları bütün kırmış. Şimdi gelelim alta. Şimdi şuradan göstereceğim. Rahmet. Alta gel. Gir alta. Gir. Bu tarafa gir, şu iç kısmından şöyle. Bakın. Bakın şuraları gözüküyor mu orada?
Evet.
Yerlerini bütün patlatmış.
Diğer tarafı çeksen diğer tarafta daha iyi.
Bak şimdi bir öbür tarafa gelin. Gelelim. Bakalım buraya.
Altı
Getir. Bak şimdi takozun geçtiği yere Rahmet. İçeriden tut.
İçeriye girsen.
İçeri gir. Bakın şuraya. Salla Özkan kupayı. Bakın. Gel buraya. Tamamen yerleri kopmuş. Ve bunlar arkaya kadar hepsi böyle kopuk. İşte e, her şey böyle ben biliyorum da olmuyor. Bazı şeylerde tabii ki profesöre danışmak lazım. Bunu e, Yunus Sayılır Ustam da bir zaman dile getirmişti. Yükseltmek öyle kolay olmuyor. Yani ucuza mal edebiliyorsun bazı şeyi. Evet yapabilirsin ama bunların dengesi, ara burçları çok önemlidir. Bunların her zaman düzgün bir şekilde yapılması lazım. Şu anda kupayla bağımsız vaziyette araba duruyor. Geç öbür tarafa. Bak getir şuraya. Buraya getir, buraya getir. Şimdi ayrılmış. Bakın radyatör aynı oynuyor. Bakın. Uzaktan tut şimdi. Heh. Araba kupadan düşecek. Yükselttik. Ama neye göre yükselttiniz? Bunların hesaplanması lazım, planlanması lazım. Bir de bu araçlarda bana soracak olursanız yani kesinlikle e, dört milimle altı, e, altı santimin üstüne çıkmayacaksın. altı santimin üzerine çıktığın zaman bu araba hayalet gibi şasenin üstünde durur. Onun için dengeli bir yükseltme, aradaki lastikleri bunun oynama payını hesaplamak lazım. Ve bunları yükseltirken Direksiyon milini, fren hortumlarını, ondan sonra radyatörün borusunu, onları hep elden geçirilmesi lazım. İşte yapılan bir yanlışın sonucu bu araba şimdi kupa komple dışarı çıkıyor. Ondan sonra tekrar yerlerini kaynatacağız. Ondan sonra toplayacağız. E tabi kolay işler değil bunlar. Biz de istemiyoruz yarım gitmesini. Bütün arkaya kadar, arka tarafı gösteremiyorum şu anda. O taraf karanlık olduğu için ha, bu kadarlı yeter. Onun için kupa yükseltme hevesi olan arkadaşlar, lütfen bunu özellikle söylüyorum, bir bilene e, yaptırın ya da kendiniz e, bu esnekliklerini, zamanlama ayarlarını hepsini yapmanız lazım. Sevgi saygılarımı sunuyorum. Bu da sizin için bir bilgi olsun. E, arazi araçları, arazi araçlarında eğer rutin kullanıyorsanız çok e, yükseltmeyin aracınızı. beş santim altı santim dediğim gibi torsiyondan da biraz e, iki santim diferansiyeli aşağı düşürürsün. Akisleri düz çalıştırırsınız. Akis körüklerinin içine e, yüzer gram sıvı yağ koyarsınız. Bunun yapılacak sistemi budur. Hata yapmayın. Arabalarınıza binin. E, sevgi saygılarımla diyorum. Saim Usta'yı takip etmeye devam edin. Her zaman doğruları, gerçekleri e, hep beraber çözeceğiz. Ben size bilgi vereceğim. Siz de araçlarınıza bineceksiniz.